Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Allah evinize huzur versin. Mutluluk versin. Rızk genişliği versin arkadaşlar. Songül şefinizi de soracak olursanız bugün köfteli patates yapacağım fırında. Yemeği az sulu. E, köftesini önceden e, geçen köfte yaptıydım. Ondan biraz kaldıydı. Onu da ayrıyeten hemen yuvarladım uzun uzun. Onu da dolaba attım. Bugün de çıkardım. Onu bir yemek yapacağım arkadaşlar. Yanına pilav yapacağım. Çorba yapacağım. Desteklerinizi benden esirgemeyin arkadaşlar. <clears throat> Bugün de sanki sesimde bir düşüklük var. Hepinizden Allah razı olsun. Songül şefinize desteklerinizi verirseniz çok memnun olurum. Sizin desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Tarifime geçelim. Hep beraber görelim. Şöyle bir yemek kaşığı salça, tereyağımı aldım. Önce tereyağıyla salçasını iyice kavuracağım. Pul biber, tuz, bir dolu kaşık da salça. üç kiloya yakın patates, yarım kilo kıymada, yarım kiloluk kıyma köfte yaptım. Böyle uzun uzun. Bunu ben patatesin içinde yemeğini yapacağım. E, soğan koymuyorum. Çünkü soğan sarımsak köftenin içinde olduğu için yemeğine koymayacağım. Sadece salçasını iyice kavuracağım. Salçayı ne kadar çok kavurursak o yemek çok güzel olur. Zaten fırında yapacağım için salçasını kavurmam lazım. Yağ erisin. Sıvı yağ kullanmayacağım. Sadece tereyağı kullanacağım. Çünkü kıymanın da yağı olduğu için yüzüne çıkıyor. O yüzüne çıkan yağ da pek güzel olmuyor. Sade tereyağıyla. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Halınız, keyfiniz, günleriniz nasıl geçiyor? İnşallah hep güzel geçiyordur. Salçasını da içerisine. Salçayı iyice kavurayım. Salça iyice kavruldu. Şöyle üç baharat kaşığı da pul biber.
dört baharat kaşığı da tuz. Çünkü patates tuzu çeker. Salça iyice kavruldu. Suyunu ilave yaptım. Bu burada kaynasın. Rengi ne kadar güzel oldu işte. Salça kavrulursa bu kadar güzel oluyor. Bu da çıkmıyor mu? Bu don olduğu için, çünkü dolaptaydı. Şöyle elimizle alalım. Sizler de böyle yapar, yapın. Dolapta saklayabilirsiniz. Elinize hazır gelir. Şöyle bir harmanlayayım. Her tarafına köfte eşit şekilde dağılsın. Bir tarafta kalmasın. Fırını alacağım. Şimdi ben yüze iki yüz dereceye, iki yüz elli dereceye hızlı ateşte. Üzerine yarım demet de maydanoz doğrayayım. Bu burada dursun kenarda. Köftelerini eşit yapmaya çalışıyorum. Her tarafı aynı olsun. Çünkü servis yaparken bir tabağa çok bir tabağa az olmasın. Eşit bir şekilde. Bu yemeği de deneyin. Bu yemek de çok güzel oluyor. Bu kaynasın, öyle ilave yapacağım. Ocağın altını da açtım. Fırında ısınsın. Ben yarım demet de maydanoz doğrayayım.
Şöyle maydanozum da çok güzel. Şöyle maydanozunu da üzerine serpeyim. Maydanoz da patatese, köfteye güzel oluyor. Su da kaynadı. Suyunu da üzerine. Bakın arkadaşlar. Şimdiyken nefis. Fırında ısındı. Şimdi o pişsin. Ben çorbamı yapayım. Köfteli patates yemeğim fırında. Fırın yemeğim kaynıyor. Pişene kadar böyle kaynasın. Köfte yemeğim pişti. Şimdi çıkarayım onu fırından, alayım. Çok sıcak, çok sıcak. Yanında pilav, pirinç pilavı pişiyor. Mercimek çorbası ve patatesli köfte.
Az sulu yaptım çünkü yemeği fırında. Şöyle bir kenarından önce şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Suyu falan tam eksiksiz. Bakın. Ne kadar güzel gözüküyor. İnan ki tadına da baktım. Sadece bir tane patatesine baktım. Tuzuna dair bakmadım. Nasıl diye. Şöyle kenarından. Yanında pilavı olacak. Çorbası. Allah'a binlerce şükür. Rabbim herkese versin. Herkesin evine versin. Herkesin çoluk çocuğuna rızk genişliği versin kurban olduğum. Suyu falan çok güzel. Renk tonu. Tencerede denize fırında böyle köfteli daha güzel oluyor. Sizler de yapın arkadaşlar. Yapıyorsunuz belki. Ev hanımları sabah kalkıyorlar, yemek derdinden başka ne var? Bakın arkadaşlar, rengi falan çok güzel. Umarım beğenerek izlersiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Sizler destek verirseniz e, ben ilerlerim arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli kalın. Allah hepinizden razı olsun. Sesim gittiği her yere sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı iletiyorum arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet kalın.